Wait, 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 step that. But I step that, step back. Wanna come around, try and kick back, it's that. No, that's the intel, all of that. Wanna come round me, yeah, wanna kick that, kick that. Little one-liners, liners, yeah, I know they can take that, take that. Let me just wait for the next shot, wait, wait, wait. Wow, you must still running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route. You a shot to my heart, it's my turn like bow. You must still running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route. You a wait, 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 bow. You must still running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route. You a shot to my heart, it's my turn like bow. You must still running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be the frontin', I know about this route. You a shot to my
Hı. Tamam, otopiliği açtık. Şimdi gidebiliriz. Devam edebiliriz. Evet dostlar, navigasyonumu da açtım. Sivri, Sivrihisar'a geldim. Buradan Antalya yoluna döndüm. Burada bir on sekiz kilometre sonra on dokuz kilometre uzaktaymış gideceğim müze. İlk önce oraya gideceğim. Sivil Havacılık Müzesi burası. İlk varış noktamız orası. Dostlar, ana yoldan böyle bir köy yoluna girdim. Burası Yeşilköy galiba. Müze buradaymış. Yol biraz bozuk. Gördüğünüz gibi yol böyle. Yeşilköy yazıyor. Sivrihisar Belediyesi Yeşilköy Mahallesi. E, müze burada. Ben şaşırdım yani, böyle bir müzenin böyle burada olması tuhaf geldi. Bayağı bildiğin yollar kötü ve tezekli. <laughs> Gidelim bakalım. İnşallah doğru yerdeyizdir. Yaklaşık yedi yüz metre sonra müze görünecek. Asfalt biraz güzelleşti. Müze göründü, evet. Müzemiz burada. Gelip görelim bakalım. Ölmeden görmek istiyorum ya. Gezmek istiyorum abi. Evet. İstiklal göklerdedir. Şurada bir fotoğraf çektirmez miyiz ya? Evet, müzemize geldik. Burası.
Bayağı büyük bir... Tabii ki burada da bir motosiklet var. B S A. Dostlar Sivrihisar'a geldim. Sivrihisar'ın içindeyim. Güzel bir yerleşimi var sanki. Her yer güzel görünüyor. Yollar güzel. Şöyle karşımda bir dağ var. Bu Gönül Dağı'nın dizisinin çekildiği yer galiba buralar. İzleyenler bilir, ben bilmiyorum. Öyle bir kısa çekim yapayım dedim, giriş videosu. Sokaklar bayağı güzel. Bir Kastamonu evlerine falan benziyor hatta buralar. A yüz bire bile böyle yapmışlar yani. Ulu Cami. Ulu Cami'ye geldik. Evet, Ulu Cami'deyiz. İçeriye girip görelim bakalım bir. Burada doğal bir aydınlatma olsun diye sanırım burada bir şey var. Şöyle açık bir yer var. Üstü cam. Bayağı aydınlatıyor gerçekten. Çok güzel. Burada tarihi taşlarla sütunları desteklemişler. Diplerde böyle taşlar var. Şu sütuna bakar mısınız ya? Bütün budaklarıyla birlikte yerleştirmişler buraya. Şöyle işlemeleri göstereyim. İlk imamenin arkasındaki bir, iki, şu sütun da işlemeli. Bu sütunda da işlemeler var. Şunda da biraz işleme var. Yukarıdaki mahyada da işleme var. Burası Alemşah kümbeti. Melikşah tarafından kardeşi şehit edilince buraya yapılmış. Hemen Ulu Cami'nin yanında. Burada güzel kapı süslemeleri var. Yani müthiş bir el işçiliği.
Görülmeye değer burası da. Altta mezar, üstte mescit varmış. Giriliyor mu ki buraya? Evet. Burası Zaimağa Konağı. Atatürk. Kurtuluş Savaşı döneminde Gazi Mustafa Kemal Atatürk Sivrihisar'a geldiğinde Zaimağa Konağı'nda kalmıştır. Dönemin Bakanlar Kurulu ile Ankara dışında gerçekleştirdiği ilk ve tek toplantı olarak tarihe geçen önemli kararların alındığı toplantı yirmi dört Mart bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Sivrihisar Zaimağa Konağı'nda gerçekleşmiştir. Kurtuluş Savaşı kahramanları, karakterleri, ajandası var. Kemal Atatürk'ün ajandası ve yazısı, el yazısı, notları. Odalar çok büyük. Çok güzel bir mimarisi var. Kurtuluş Savaşı'nda gibi mihenk taşı burası. Burada çeşitli eşyalar sergilenmiş. Bunlar Kurtuluş Savaşı'ndan eşyalar. Haritalar. Osmanlı haritası var. Kaldığı oda galiba burası. Çok güzel. Burada da toplantının yapıldığı yer. Koridorda bir masa. Paşalar kim bilmiyorum. Ama öğrenirim. Bu neymiş? Telgraf makinesi. Burası saat kulesi. Bayağı bir yürüdüm. Aşağıdan motor bıraktım. Orada bir seyir terası var galiba. Oraya bir çıkıp bakacağım.
Şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Şu kayalar falan çok hoşuma gitti ya. Gayet güzel. Burada manzara da güzel. Ah, bayağı yoruldum. Genç olmak lazım. Saat doğru mu? Burada seyir terası ve çay bahçesi var. Çok güzel. Oo, müthiş. Harika. Sivrihisar'a gelirseniz buraya mutlaka çıkın. Çok güzel. Şurada Ulu Cami var. Sivrihisar. Öyle güzel. Ben beğendim burayı. Açık hava müzesi burası. Grubumuz geldi bu arada. Abiler geldi. Onlarla beraberiz. Burada çeşitli heykeller var. Tarihte yer almış isimler, karakterler. Burada Ermeni kilisesi var. Yukarıda saat kulesi var. Aslında burası Sivrihisar'ın gezilecek yerlerin toplamı çoğu yeri burada. Burası da böyle. Buraya gelirseniz mutlaka buraya uğrayın. Çok güzel. Özellikle çocuklar buraya bayılacaktır. Ailenizle gelin. Atatürk'ün heykelleri de orada. Atatürk. yirmi yedi Aralık anıtı. Mustafa Kemal Ankara halkının tarafından karşılanış. Seymen. Peki lan atın önünde kavat. En önde de Fatih Sultan Mehmet anıtı var. Elinde bir şey varmış ama kırılmış.
Heykelleri güzel yapmışlar. Öyle Sinop'taki heykellere benzemiyor. Sinop'taki Poseidon heykelini biliyor musunuz? Gerçekten keyif aldım. Bayağı da uzun süre burada vakit geçirebiliyorsunuz. Keyifli. Gerçekten keyifli gezebiliyorsunuz. Bakın buralar odak noktalardan. Burada Açık Hava Müzesi var. Burada Nasrettin Hoca var. Burada burada Ermeni Kilisesi var. Burada gördüğünüz gibi Açık Hava Müzesi. Burada heykeller var. Zaten Sivrihisarlılar dünyanın merkezi diyor buralara. Şurada saat kulesi var. Dünyanın merkezi diyorlar. Neden dünyanın merkezi diyorlar? Çünkü Nasrettin Hoca burada. Bir gün birisi soru soruyor Nasrettin Hoca'ya, dünyanın merkezi neresi diye. Açıklayacağım diyor, herkesi topla gel diyor falan. Merak uyandırıyor herkeste. Neyse. Sonra açıklıyor. İşte geliyor herkesin ortasına. Diyor ki dünyanın merkezi ayağımın altıdır. İnanmıyorsanız ölçün diyor. Hadi bakalım. <laughs> Böyle bir yer Sivrihisar. Buralar hep Gönül Dağı dizisinin çekildiği yerler. Evler böyle renk renk boyanmış. Sokaklar, caddeler sanki böyle bir Ege mahallesi gibi. Yani burada yürümek bile keyifli olur. Arkada dağ manzarası var. İleride gördüğünüz gibi şehir manzarası var. Burada evler böyle rengarenk. Çok güzel. Şurada bir grafiti yapmışlar. Tavus kuşu. O da çok hoş. Çok güzel ya. Evet, Sivrihisar bu kadardı arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Güzel bir rota oluşturduk sizin için. İnşallah beğenmişsinizdir. Gelmek isteyen herkes bence mutlaka yolunu değiştirip gelsin. Sormak istedikleriniz olursa sorun yorumlarda. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.